Merhaba sevgili Başaklar. Bugün on dört Şubat iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün Aslan Burcu'nda Dolunay meydana geliyor. Bu Dolunay'la birlikte bugün iç dünyanız çok hareketli olabilir. E, hassas olabilirsiniz, alıngan olabilirsiniz. Bunun yanı sıra e, özellikle hayatınızda var olan herhangi bir zararlı alışkanlıktan kurtulmak için de bu dolunayı kullanabilirsiniz. E, iç dünyanızın biraz dinginleşmeye başladığı bir döneme gireceksiniz. E, özellikle hayatınızda duygusal alanda olabilecek gelişmeler e, bir şekilde e, günlük planlarınızı da etkileyebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on dört Şubat iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay güne özgüvenli ve canlı enerjiler vermeye devam ediyor. Ay dolunay fazında bu gece yarısı sıfır bir elli ikide Aslan Burcu'nun yirmi beş derecesinde dolunay meydana gelecek. Bugün dolunayın etkisiyle duygusal hassasiyetimiz artabilir. Kendi isteklerimiz, beklentilerimiz biraz daha öne çıkabilir ve bencil tavırlar sergileyebiliriz. Gün içerisinde bize keyif veren, zevk aldığımız konularla da ilgilenebiliriz bugün. Yaratıcılığımız da oldukça yükselebilir. Sağlığımız dolunay zamanları daha hassas olabilir. Özellikle Aslan dolunayında kalp, dolaşım sistemi, tansiyon problemlerine karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.